Evet, her zamanki gibi Storw beni kaçıracağına bugün ben Storw'u kaçırdım. Ve
Yani
bugün yapacağımız konseptin ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok.
ya,
Şimdi basitçe anlatmam gerekirse ikimiz de bu seçme kısmından bir tane karakter seçeceğiz. Sonra karakterimizi diğerine göstereceğiz.
evet.
Sonra karakteri değiştireceğiz. Mesela eğer Storw Dyna almışsa ben Dyna alacağım. Yani birbirimizin karakterlerini seçeceğiz.
O da Mortis alırsa ben Mortis alacağım.
Basit mantık.
Yani Friendly Fire ne alaka?
Evet, kesinlikle. O zaman hazırsanız ben Linux video başlıyor.
Başlayalım karakterlerle. Evet Ryanx ben seçtim.
Şimdi ben karakterimi seçmek istiyorum. Karakterimi seçmek istiyorum. Bir dakika.
Ben seçtim zaten direkt yani. Basit.
Bir dakika.
Benim videoyu izleyenler biliyor.
Dostum, sana naneyi yedirecek bir şey seçtim.
Hadi yanıma alıyorum seni şu an.
3, 2, 1. Oo! Tamam, çok iyi.
Dur bir.
Adamsın.
Dostum beni küçümsedi. Dostum beni küçümsedi.
<laughs> Oğlum, Poco ile karşı şeyde ne yapabilirsin mesela? Bir örnek ver.
İyi oynarsam oynayamayacağım bugün.
Evet, tabii beynimin %1'ini kullanırsam
Böyle sıradan etkenleri açsak var ya aslında yenerdim ya. Etkenleri açabilsek normalde ben 9X'e vs Challenge Süper Donum falan açıyorum. Neden eğlenceli olsun mantığı. Ama videoda diye sırf bebek olsun.
Şimdi niye açmadın? Şimdi niye açmadın?
Neyi?
Şimdi niye açmadın süper dolumu?
Ya saçma olmaz. Neyse.
Yenileceğim diye demiyor da.
Ne oluyor oğlum?
Hop.
<laughs> 1840 vurdu. Gel buraya.
Biraz kaçmam lazım. Hayır. Gel. Gel dibime girsene. Duvar arkası vurabiliyorum.
Ya mantıklı olun şimdi.
Abicim, bana Poco aldıran <laughs> sendin. Ben ne yap? Bana şey de aldıran sensin. Ben ne yapayım?
E kardeşim anne yani biraz korkak olmayın. Aksesuarı gitmesi aslında yani çok güzel bir trade.
Şimdi.
Ama ultisi var. Metro! Wow, wow, wow.
Hiçbir şey yok. Hiperli ultim var. Hiperli ultim var. Geliyorum.
Lan
Geliyorum.
gelme. What the fuck?
Oha, ne diyor?
Pardon arkadaşlar.
Hayır. 795 canla kurtuldu.
Ve ısrarla spam basıyorum nedense.
Sen de spam atarsın. Yani mantıklı oldu arkadaşlar. Şu an Linux yenemez yani. Çok hasar vuramıyor. 1600 1600. Çünkü ben doş atıyorum. Mantıklı olun biraz. Ve öldü.
Duvar arkasından kaçmaya çalışıyorum.
Kaçmayı denedi.
Kaçarken.
Yani
Sakin sakin. Biraz sakin sakin.
Metro!
Merhamet edin efendim. Merhamet edin.
Yani tüm mermim yok oldu diyorsun.
Evet.
Hiperle atlayacağını biliyorum ama hiçbir şey de yapamıyorum. Yani evet bir şey ama bir dakika her an ben yeniyorum. Mantıklı düşün.
Ve evet.
Uy. Son anda da öldürdüm ve mükemmel. Hemen her
Alabileceğimi sanmıştım da neyse. Sonraki karaktere bakalım biz.
Vahşet.
Şimdi Storm'a karakteri seçtireceğimi göstermek istiyorum.
Etken açılsın mı oğlum? Bak karar ver. Etken açılsın mı?
Vallahi dayı ben bilmem. Açmak istersen aç. Tamam. Tamam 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 tamam.
Tamam, etken açıyorum.
Bu güzel olabilir.
Evet, birkaç etken açtım ben. Çünkü biraz daha garip olsun diye falan filan.
Birkaç etken kanka. Birkaç tane ama.
Evet, 3 tane. <laughs> Süper donum ateş, seri ateş falan.
Evet, o zaman yanını alabilirsin.
Çünkü sarmıyor ya.
Ben seçtim şu an senin ne alacağını.
Bas. <gasps>
<laughs>
Çok iyi.
Oğlum, Angelo'yu ne mantıklı aldım ben.
Her yeri orman yapacağım bir kere. Bir de hasarım artık çok fazla.
Oo, orman yapacağım.
Bot gelmiş biri burada.
Şimdi. Tamam. Bu iyi. Şimdi hani ne yapabilirsin? Asıl soru o.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Evet, yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Her yeri orman yapacağım oğlum. Her yeri orman yapacağım.
Orman yapacağım. Orman yapacağım. Çevre dostu.
Okuluma havuz yaptıracağım.
Eğimimi biraz iyileştirmem lazım.
Evet. <laughs> Ya kalkan aldığı için 3 tane mermi lazım aslında. Yani 7 kere vurmam lazım. Yoksa hiçbir şey gerekmiyor. Bir adam dibime kaçıyor. Yani şimdi mantıklı olun hocam. Ben ölmeyeceğim mi? Ölmedim.
Ölmedi. Çok sorun.
Ya ne yapayım oğlum, ben TS'de değilim hani.
<laughs>
Adam kaçıyor, vuruyor.
Evet, hayır, değilsin ama kalkan basabilirsin. Kalkan diye bir şey var.
Ben niye kalkanı boş yere harcayayım? Daha belki ileride kullanacağım. Şöyle basayım. Hiperli bassaydı ölebilirdim.
Nedense hiper basmadı. Anlamadığım bir şekilde hiper tuşuna basmayı denedim ama olmadı.
Yeter artık ya.
Öldü. Ya bir de boşuna hiper bastım Allah'ım ya.
Evet, hiper Ya hocam bu Angelo çok saçma karakter. Bir de zehri birikiyor galiba. Sanırım hayatımdan korunmak için bastığım en iyi ulti. Ama her yer kalkan oldu.
Her yer orman oldu demek istedin galiba. Ve evet yetişti ben.
<laughs>
Anlamadığım bir şekilde.
Ne yapacaksın şu andaki zamanda? Ama arkadan vurabilir. Evet, ben bilirim hocam.
Ya aga. Tutmuyor. Adam dibimden ayrılmıyor ki.
Ay, bir de hiperli var. Gel buraya küçük kız.
Yetişti anlamadığım bir şekilde.
Kalkan. 3 saniyelik avantaj için kalkan bastım ve kaçacağım. Dur be, kaybetmedim.
Kaybetme abi. Olabilirdim.
Mermi atamadığı için yendim. Let's go.
Tutmadı ki ya.
Ne alalım?
Bir şekilde şansı alıyor bu arkadaş.
Var Evet.
Ve dibinden ayrılmıyor.
Var mı karakter?
Yani ben ne yapabilirim mesela orada Angelo olarak ve aksesuarım maalesef yok. Diğer aksesuarı seçmiştim duvar arkasına saklanayım diye.
Hayır ya. Hayır yokmuş ya Sprout.
Aga mantıklı ol biraz hani.
Sprout yok. Neyse farklı seçeriz biz de.
Hmm. Şimdi bir bakmak istiyorum <laughs> şu an.
Bunu alırsam sıkıntı çıkar. O yüzden yani metanın dibindeki karakteri seçtim.
Dostum dostum sana acımayacağım bununla. Ya da boş ver bunu almayayım. Tamam. Oğlum hani ne yapabilirsin bununla mesela ya da dur boş ver dibine girsem vurabilir aslında. Evet, alabilir.
Sen de dışında tüm karakterlerim var yani Line Saat. Ama aslında onda olmayan karakterleri seçemediği için daha çok avantajlı olabilirim.
Hiçbir şey anlamadım şu an.
Ya of.
Al artık. Seçtim karakterimi.
Ay tamam ben de bekliyorum ne yapıyor diye.
Şimdi yine alamayacağım.
Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, bir de şunu alayım.
Peki.
Sam daha kötü ama şimdi açık haritada tik olmaz.
Açık haritada tik olmaz aynen. Senin duvar arkasından faydalanman lazım ki o da imkansız gibi bir şey.
Yani adam ışık hızında koşabilir yani. Bir de sonsuz iyileşme. Hayır.
Tamam. Şimdi
Ye ye bombamı ye. Koş bakalım.
Nasıl oldu o? Ben
Ultilerimi garanti yiyecek. Bir de elinden harcarsa yes go.
adam üstüme spam basıyor. Ben ne yapayım?
Altıma sızım.
<laughs> Dostum.
Gelecek yine.
Hop.
Relax olacaksın dayı bir kere. Ultimiz var. Allah'ımız var. Tamamdır yedi. Ama ben yemem. Yedirtirim.
Ah be, tutmadı. Adamın çok hızlı doldu nedense.
Nedense ultimi yediyorum. Tamam, korunaklıyım en azından. Kafam var.
Kafam var.
<laughs>
Ya abi herif patlattıktan sonra spam basıyor. Ne yapmamı bekliyorsunuz?
Git bakalım oraya.
Ya
Kabum.
herif beni patlattı bile hiper kazanıyor.
Kabum.
Ben ne yapayım?
Aa, aa, hayır. Ultim var en azından. Hala bir şeyler yapabilirim. Bir de internet gitme simgesi beni korkutuyor her zaman.
Benim de mavi yıldızım var kanka. Benim de mavi yıldızım var. İster misin?
Kardeş önemli olan VS'lerde bu arada o değil ki. Kill sayısı değil mi?
Yo. Biz her zaman o sistemle ilerliyoruz oğlum. Hepsine dodge atıyorum. Hepsine. Umurumda değil. At dayı. Hop. Sınırsız iyileşme. Sınırsız iyileşme.
Ama dur, kill sayısında öndeyim. Ha ha ha.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Sayısında öndesin. Umurumda değil.
3'e 1.
Mavi yıldız bende abi. Allah Allah.
Ya kardeşim şimdi o zaman tüm VS'lerde mavi yıldızı olan kazansın. Mantıklı olan. Neyse.
Kankacığım bunun adı ödül avı. Bunun mantığı bu zaten. Beğenmiyorsan temizlik hadi.
Ama şimdi VS'de ise kill sayısı önemli yani. VS atıyoruz biz de.
Arkadaşım ödül avı bu. Beğenmiyorsan temizlik aç.
Sağcı mısın, solcu musun? Sus kardeşim.
Allah Allah. Şimdi bu videoyu her an 3.
Sağcı mısın, solcu musun?
Dünya Savaşı çıkabilir. Bak. Acıdım sana şimdilik. Biraz daha iyi bir karakter veriyorum.
Ay canım arkadaşım.
Bu arada Thunderclaw kulübüne gelebilirsiniz.
Evet, hemen reklamını yapalım profilinde. Evet, bu benim yan hesabım falan. Bu da
Evet. Benim hesabım falan şüpheli. Bu arada neyse.
Lan dur, niye ben?
Arkadaşım niye hazır veriyorsun?
Seçtim mi?
Şimdi beni kendi tarafına alır mısın?
Efendim?
Beni kendi tarafına alır mısın?
Bağlantı kesildi.
Bağlantı kesildi. Wow.
Evet, geri geldim falan.
Geldin. Hey! Sen adamsın. Bunu biliyorsun değil mi? Sen adamsın.
İyi oynarsam.
Sen adamsın. Bunu biliyorsun değil mi?
Ama 3'e 0 gidiyor.
3'e 0. Kararlı kar
<laughs> Yani
Kararlı karides sosis adama karşı.
sosis ustası pardon. Kaç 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 kaç. Ya hileci ya.
Ne hilecisi kardeşim Allah.
Öleceğimi nereden biliyorsun da o da iyileşiyor şimdi kardeşim. Bu nasıl mantık?
Bu kadar. Ne?
Kardeşim bu arada bu sonsuz fight'ı sadece en çok hasar veren yenecek bence. Simetrik ol ve ölme.
Simetrik ol ne?
Man.
Simetrik olmak ne demek? Asıl soru bu.
Bence de. Taktik belli hocam. Bu sonsuz savaşı en çok hasar veren yeneceğine göre kim savaşacak?
Şimdi geriye çekilmeye çalışıyorum. Ve ezan okunduğu için çok da konuşamıyorum. Ne yaptım ben öyle? Bir anda neden patladıysa.
Ya kendi patlıyor hani. Kendimi iyileştirebiliyorum en azından. Hayatım güzel. Aferin. Kaçarım ki.
Kaç dayı umurumda mı?
Benim var oğlum. Ama şimdi en çok hasar kimdi acaba onu merak etmiyor değilim.
Şimdi mavi yıldıza göre bakmamız gerekecekse sen alıyorsun. O yüzden döneklik yapmayacağım için mavi yıldıza göre.
Ama VS'lerde önemli olan şimdi biz VS atıyoruz değil mi? Yapma. Tamamdır. Bir mermi de gerek yok.
Arkadaş ne?
Hasar yesem iyileşeceğim.
Evet. Rahatsız etmeyi kapalı.
Hayır ya. 3'e 1 ama yine de kazanıyorum yani. 5 maç atacağız. 3'e 1 gidiyorum şu an.
Emin misin?
Ya en çok hasar da ondaymış zaten. Yani garanti kaybetmişim.
Evet.
Sana iyilik yapmayı denedim. Sen de bana çok büyük bir iyilikte bulundun. Teşekkür ederim.
Ya kardeşim yani nasıl? Hack kötü karakter vs için ama adam dog alıyor yani. Dog nasıl iyilik? Kardeşim sen salak mısın?
Bir dakika, rahatsız etmeyi açıp geliyorum. Ufak bir ayarın ardından 9X geri döndü.
Kıyafetine bak. Ne seçeceğim oğlum?
Şimdi sana biraz daha iyilik yapmak istiyorum. Çünkü bugün iyi bir moddayım.
<gasps> Ya bunu seçeceğim ya da bunu seçeceğim. Her türlü arada kaldım.
Aklımda bir şeyler var aslında.
Ama bunu seçersem daha mantıklı olabilir mi?
Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum ama şimdi bizim ortak karakterlerimizi de göz önünde bulundurmamız gerek.
Beni tarar bunda ama bunda benim dibime girmesi lazım. Bunu seçtim.
Benim de aklımda bir şeyler var.
<laughs> Diye bağırıyorlar.
Bunu deneyeceğim. İnşallah aksesuar basmaz. Alabilir, alabilirsin.
Yanıma alıyorum.
Tamam.
Ya hocam Pem seçecektim normalde de şimdi tarar beni falan filan da bence daha iyi oldu bu.
Artık ben bilemem.
Yani oynayış önemli bu şu an.
Oynayış önemli.
Ama önemli olan komik arkadaşlar.
Tabii. Ama tıpkı senin dediğin gibi. Tıpkı senin dediğin gibi. Önemli olan komedi. Evet. Şimdi
Eh,
birazcık sorunlu galiba arkadaşımız. Dertleri falan var.
ne alaka?
Bilmem.
Eh,
Çok alaka. Uzak dur benden.
İkimizin hasarı aynı bu arada. Sadece senin iyileşme avantajın var ve ben kaçabiliyorum.
Niye?
İkimiz de kaçıyoruz. Ama en çok hasar veren yeneceğine göre saldır hocam.
Uzak dur benden. Ve bir anda oto basma ihtiyacı duydum.
Matrix ayol. Çok güzel avantajım var. Onun avantajı daha kötü ama. Dur benim canım daha az ondan. Yani hocam sorun şu. Benim Jacky 1984 vurursa kaybederim. Öyle bir sorun var.
1984 ne alaka?
Çünkü 1984 vuruyor.
Bir saniye. Duvar
Gelsene hocam.
E, <laughs>
Her şeyimi verdim elimden gelen ama hasar vurmuyor Gevur'un icadı.
Gavurun icadı.
Ah. Mavi yıldız da bende olduğuna göre bir kere öldükten sonra kafam hala rahat olacak.
Ya zaten iki kere kestim. Ben bir kere öldürsem ne boka yarayacak? Ya hayır, karakter vurmuyor. Cidden yeter ya.
<laughs> Rage attı yine. Allah Allah.
Ya sen bir de diyorsun iyi karakter vereceğim. Bakıyorum Jackie ile karşılaşıyoruz ya. Ya Pam versem bu kadar daha olmazdı ya.
Abicim.
Adam 2800'lere vuruyor. Soktuğumun karakteri 1984'te ya.
<laughs> Estağfurullah ya. <laughs> Oğlum ne oluyor lan sana?
Ya 2604 yetmez işte. Mermi dolmuyor. Bir takur tukur sokuyor. Neyse lan 2'ye 3 gidiyoruz aslında. Dur ben abi 5 maç atacağım. Yendik lan.
Bir dakika.
Yendik.
Savaş günlüğüne bakmak istiyorum. Kaç maç atmışız? 1, 2, 3, 4, 5. 5 atmışız sayıda. Bir tane ekstra.
Ama
Bonus. Rövanş. Öylesine. Puan yok.
öylesine puan, eğer puan sayarsan buradan sana kurabiye yok ama tüm takipçilere var.
Çok kritik.
Tamam. Şu an 3-2. Maç 3-2 bitti ama saracağı için biraz daha uzun sürdürmek istiyorum.
Ya 20 dakika kayıt oldu yani sen ne saçmalıyorsun?
Arkadaşım bekle.
Yeter artık ya.
Sakin ol biraz lütfen. Şimdi ben ona nasıl bir iyilik yapabilirim?
Mainlerle vs atsak mı lan? Mainlerle. Mainlerle vs.
Ben ona nasıl...
Ya mainlerle vs atak farklılık olsun. Mainlerle vs.
Arkadaşım ben nane yerim. Ben nane yerim. Adamın main'ine bak, benim main'ime bak. Bir dakika size kendi main'imi de gösterme. Allah'ını seversen o mu bunu yenecek?
Ya Crow Daryl Allah kahretsin spoiler verdik.
Arkadaşım yine devam et. Yine devam et. Yine devam et. Aynısından gidek.
Bakalım ne alacak bizimki.
Şimdi ben ne basabilirim?
Bas.
Düşünüyorum şu an. Ne basabilirim? Hesabına bir göz atmak istiyorum.
Ya niye göz atıyorsun? Sen de dışında tüm karakterlerim var ya.
Umarım vardır. Umarım var. Varmış. Varmış. Tamam çok iyi.
Ya embesil bu ya.
Tamam da al beni, al beni yanına.
Dur bir düşün.
Aa!
Yes. Ay. Şöyle biraz daha öne getireyim. Yes, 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 yes. Eğer iyi şeyler yaparsam bunu böyle, bunu böyle falan.
Bir dakika. Hmm.
Zıplayamaz. Sadece de şatır ama görünmez olması sıkıntı. Görünmez olma. Döverim.
<laughs> Niye?
Tehdide bak.
<laughs> Döverim.
Tehdide. Eğer dibime gelirse de tararım zaten. Ve ultim de var. Kaçırtırım. Kaçırtırım.
Kaçırtırım de mesela. Türkçenin içinden geçmeyi seviyorsun galiba.
Evet.
Şimdi
Bonus turumuz arkadaşlar, puan sayılmıyor. Zaten 3-2 yendim.
yendi. Göte bala yendi nasıl becerdiyse.
Tik'te daha çok Ya Tik'te daha çok kill aldığım için yendim çünkü vs amacı olur.
Arkadaşım mavi yıldız bendeydi. Sen ne anlatıyorsun?
Ya kardeşim tüm VS'lerde öyle biliyorum ben. Herkes diyor en çok kill'e sahip ya da en çok eşitse de en çok hasar.
Ama ben ne yapacağım?
Nine yapıyorsun sen? Geliyor. Ölüyor.
Öldüm nedense. Ben Ali alacağını düşünmemiştim bu arada. Menzilden alacak net.
Oy çok güzel bir eşyam var bende ama şu an ölmem lazım ki eşyamı kullanayım. Yoksa sadece hasar bonusu. Bomba ya. Bomba!
Aksesuar basmak istemiştim sadece. Neden böyle yapıyorsun?
Bence hasar vuramayacak böyle çok iyi oynamadıkça.
Çok iyi oynamam zaten mümkün değil çünkü dash atamıyor bu adam. Bir de bozuk diyorlar, Allah'ını seversen bu mu bozuk?
Ya kardeşim VS'ler farklıdır. Bence 1v1'ler oyunla alakalı hiçbir şey yok 1v1'lerin.
Dur bir ya. Meteorlardan bir şey göremiyorum ki.
Şöyle gider Allah belanı. Şöyle gider. Yes be. Tamamdır bunu yedim.
Bir şekilde tutturuyor nedense. Ben ne alamayacağını ben Ali alacağı hakkında hiçbir şey yoktu yani tahminimde.
Tamamdır o da öldü.
Ben maçı salacağım abi en sonunda. Maçı salıyorum ben şu an.
Yok ya devam et.
Ya devam et diyene kolay, Allah'ını seversen.
<laughs> Hiç beklemiyordum Ruffs seçeceğini. Bence Ruffs çok iyi karakter. Dur geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Git lan gavur. Gavur geliyor.
<laughs> Gevur geliyor. Wow.
Hasar vuramayacağını biliyorsam niye vurayım?
Evet.
Hasar vurmuş mu? İyileşme var. Bence hasar vurmadı hiç.
Hasar vurmadım bu arada.
Neyse.
Vuramadım. Vuramadım. Menzili çok uzun çünkü.
Evet arkadaşlar. Ali alın menzilden yararlanın. Hemen çıktım. Son konuşma yapacağız. Yine.
Konuşma yapacağız.
Yine.
Son konuşma yapacağız ve ben de son konuşmanın ardından sana olan bütün güzel dileklerimi sana belirteceğim.
Hayır, Gel gel gel.
Öyle güzel, öyle güzel dilekler ki yeni kelimeler öğreneceksin o derece.
<laughs> Evet.
Yeni kelimeler öğrenecek bu arkadaş bu arada.
Kelime köpeklerden korkan Linux daha çok korkacak.
Emin olabilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arkadaşa yeni kelimeler öğreteceğim çünkü.
Hayır ya, yalan söyleme.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ben bu arkadaşa birazcık böyle kibar bir şekilde konuşup geliyorum. Hoşça kalın.
Bence de.